Unutma, güneş parlıyorken herkes seni sevebilir. Ama gerçekten seni kimin umursadığını fırtınalar estiğinde anlarsın. Bir yandan korkun, bir yandan umudun varsa iki kanatlı olursun. Tek kanatla uçulmaz zaten. Acı suda, tatlı suda berraktır. Sakın görüşüne aldanma. Görünüşte herkes insandır ama gerçek insan hal ehli olandır. Senin dünyaya bakan penceren kirli ise benim çiçeklerim sana çamur görünür. Ey insan! Kaf Dağı kadar yüksekte olsan da kefene sığacak kadar küçüksün. Unutma, her şeyin bir hesabı var. Üzdüğün kadar üzülürsün. Ey can! Hiç kimseye hak ettiğinden fazla değer verme. Ya onu kaybedersin ya da kendini mahvedersin. Derdimi seviyorum. Çünkü biliyorum ki derdi veren de beni seviyor. Seven sevdiğinin nazını ölçüyor. Sevilen çekmesin de neylesin? Yalnızlık Allah'a mahsus. Her canlı bir eş arar. Taşın kalbi yok ama onu bile yosun sarar. Ey sevgili! Bir geceliğine değiş tokuş etseydik yüreğimizi, taşıyabilir miydin acaba bendeki seni? Gönül almayı bilmeyene ömür emanet edilmez. Bir videonun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenip dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Bir başka videoda buluşmak üzere, Allah'a emanet olunuz.